Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere pırpır dağı nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi yaptığım zürafanın içine iki tane kiprik yapıyorum. Daha sonra iki tane daha zürafa yapıp ve o yaptığım ikinci zürafanın içine batıp yukarı çıkmam lazım. İpim dolandı. Evet. Şimdi o kipriğin içine batıp yukarı çıkıyorum. Ve iki tane daha kiprik yapacağım. Şimdi aşağı iniyorum ve kendiliğinden bir kiprik daha oluşmuş oluyor altta. Şimdi bir kiprik daha yapıyorum. Ve şimdi iki tane daha zürafa yapıyorum. Şimdi tekrardan yaptığım zürafanın içine batıyorum. Geri dönüyorum. Ve o kipriğin içine batıp yukarı çıkıyorum. Ve en üstteki kipriğin üstüne batıp tekrar yukarı çıkıyorum. İki tane zürafa yapıyorum. Siz tabi istediğiniz yükseklikte yapabilirsiniz. Ve şimdi aşağı iniyorum. Gördüğünüz gibi bir kiprik daha oluşmuş oldu. Şimdi bir tane daha yapıyorum. Evet, şimdi aşağı iniyorum. Bir kiprik daha yapıyorum. Ve bu şekilde mantık aynı aslında. Devam ediyorum. İki zürafa atlayıp tekrar devam ediyoruz. Boşluk bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hayırlı günler herkese şimdiden.